Oldu. O zaman ben videoma başlayayım madem açtık. Arkadaşlar az önce kendime yeni bir Xiaomi'den böyle bir selfie çubuğu aldım. Bugün benim balom var. Mezun, dün mezun olduk. Onu geçen hafta izlediniz o videoyu. Bugün de artık uyandım, hazırlandım. Hazırlık aşamasını çekmedim çünkü makyajım zaten böyle günlük bir makyaj gibi yaptım. Sadece şu göz altıma, o da birazcık gitmiş. Onun üstünden geçeyim. Mavi far sürdüm. Onun dışında şöyle bir cat eye yaptım kahverengi. Ve birazcık sade takılıyorum bu iki gün. Çünkü ben günlük hayatta her ne kadar abartmayı sevsem de böyle özel günlerde abartıdan daha çok sade makyajları seviyorum. Çünkü zaten elbiseniz falan çok abartı oluyor. Öyle olunca da ben astroliste benziyorum birazcık makyajı da abartınca.
Saatlerimiz on beş on bir.
on beş on bir çok erken <laughs> hazırlandım. Ha, balo yedide. Gerçi biz organizatör olduğumuz için biraz erken gideceğiz de çok erken hazırlandım. Bana dün dediler bir saati bulur fön çek, şey yapman, maşa yaptırman. Gittim yirmi dakikada çıktım oradan. Bir de on dakika erken gittim zaten. Tam on dört onda çıktım ben oradan. Neyse şimdi böyle birazcık takılıyoruz. E, dört gibi çıkacağız. Ben de bir yarım saate kadar, yarım saat sonra falan giyinmeye başlarım. Öyle bugün balomuz var. Arkadaşlar geldim. Balo Fuat Paşa Yalısı'nda. Ay gelenler var ya bizim okuldan. Daha başlamadı balo da yani beni bile içeri almadılar henüz hazır değil diye. Ben de lobide bekliyorum. Burası aynı zamanda bir otel. Beyza ile tanıştırayım. Benim favori parti arkadaşlarımdan. Sürekli ya fakülte girişi ya fakülte çıkışı karşılaştım. Ama İstanbul Hukuk Fakültesi olmayan fakülte. Arkadaşlar biz iki organizatör pişti gibi bir şey olduk. Yalan yok.
Öyle olmuşuz valla. E Dilge hiç paylaşmadın elbiseni, ben ne yapayım?
Pişti gibi bir şey olduk. Kız ben ama sürpriz olsun istedim, ne bileyim ya.
Vallahi neyse ama güzel olmuş. İkimize de ayrı ayrı yakışmış.
Neyse. Neyse. Vallahi gerçekten öyle.
Aynen.
İkimiz de ayrı birer dünya gibiyiz gerçekten şu an. Mavili yeşilli.
Evet.
Elif Sena ve biz organizatörlerdeniz. İçin ayrı heyecanlıyız. Ayrı mutluyuz. Emek. İlmek ilmek işlendi bu gece. Herkes çok güzel eğlenecek diye umuyoruz.
Aynen. <laughs>
Valla çok çok özel bir şeye soyundunuz. Samimi söylüyorum.
Evet.
Hiç kolay bir iş değil.
Hiç kolay değildi. Ya benim için çok kolaydı. Gerçi ben hiçbir şey yapmadım da. Evet.
Tamam mı?
Aşkım. Alana geldik. Şöyle bir manzaramız var. Burası bizim masamız. Ve iç tarafta bu şekilde. Şurada havuz var. Şurası dans pisti. Böyle bakalım insanların gelmesini bekliyoruz. Ben bayağı beğendim. Çok güzel. Özellikle yani tam burada oturuyor olmamız hoşuma gitti. O geliyor. O geliyor. Bana mı aldın? Teşekkür ederim arkadaşlar. Bunu sokakta dağıtıyorlarmış bunu galiba. Fuat Paşa'nın ile yanında hep varmış bunlardan. Gerçekten öyle mi? Nereden aldın?
Isparta'dan özel geldim.
Yani Isparta'nın tek bir gül mü var içinde?
Evet.
Isparta gülü.
Isparta günü.
Isparta gülü iyi dedin.
Hı, güzel. Güzel. Arkadaşlar, ay buradan ben çıplak gibi çıkıyorum.
Çıplak gibi. Selam.
Ezgi sen ilk defa çıkıyorsun. Arkadaşlar tanıştırayım. Ezgi. Esna'yı zaten biliyorsunuz. Herkes fotoğraf çekiliyor. Bakın benim manitada şu, tam şurada. Ha, ha, aşkım benim. Öp bakayım. <laughs> Daha yemekler gelmedi. Bekliyoruz. Bayağı acıktım. Instagram'a fotoğraf koydum bu arada. Onu da söyleyeyim.
Gördük.
Teşekkürler. Sağ olun. Hemen.
Bu hızın ne peki hemen? Anında.
Ama kimse yoktu, geldim, çekildim, attım.
Seri.
Artık benden çıktı. Bugün fotoğraf çekmeme gerek yok daha fazla. <laughs> Manitam ben çok çok güzel gösterdim nasıl fotoğraf çekilir. Vallahi inanılmaz çekiyor, inanır mısınız? Bakın burada da İbo ile Cabbar fotoğraf çekiliyorlar. Ay ışık. Merve çok güzel çıkıyor kız. Arkadaşlar.
Çok iyi.
Değil mi? Çok iyi çıkıyoruz.
Konuşun burada on dakika konuşun.
Burada o video böyle devam. Merve de geldi. Bakın Merve'ye.
Ben yakınlaştırıyorum.
Merve'nin Merve küpeleri nereden geldi söyle.
Evet.
Hindistan. Merve'nin küpeleri Hindistan'dan ya. Çok ilginç. Ben de bunu buldum çekmecemin derinliklerinden, taktım hemen. Geldik. Biz böyle üçümüz, İlayda yeşil giyindi. Böyle gökkuşağının farklı tonları olarak devam ediyoruz hayatımıza. O da bir yerlerde fotoğraf çekiliyor ama buluruz onu. Şimdi işte çok kalabalıklaştı.
Göstereyim mi böyle havada?
Göster.
Şöyle şöyle de göstereyim.
Herkes aynı zamanda.
Heh, anlat.
Herkes aynı zamanda çıkmış işte, yeni geldi insanlar, fotoğraf çekiliyorlar.
Siz ne yaptınız?
Biz erkenden geldik, fotoğraflarımızı çekildik.
Ama kendimizi görüyoruz.
Tabii ki. Nasıl organizasyon?
Selamlar. Çok beğendik. Dilge yapar da olmaz mı?
Beğeneceğiz.
Ben de böyle Harika, harika.
Böyledir, böyledir.
Bayıldım yani. Dilge çok iyi organize etmiş. Tebrik ederim.
Yapar da olmaz. Olmaz.
Burada gerçekten
Arkadaşlar bu da organizatör ekibimiz.
Ben yokum ama. Ben de varım.
Bakalım.
Hadi bakalım.
Stajyer avukat maaşları çok düşük.
Ne olacak böyle?
Ne kanka?
Bu işler?
Düzeleceğiz.
Merhabalar. Organizasyon için herkese çok teşekkür ederim.
Nasıl?
Harika, mükemmel.
Selam. İlla alacak o selamı.
<laughs> Göster, göster.
Yemek.
Biz gidiyoruz de.
Abo.
Çok iyi.
Ben şimdi bunları yiyeceğim. Bunlar ne ya?
İndi füme, beyaz peynir, ee, çim adam.
Çim adam.
Sarışınım gel, gel sana aşığım gel. Böyle aşkın şiddetini merhamet yok. Gözü kara deliyim, yakarım Roma'yı da yakarım. Ben olurum, seni de bulurum, olurum yine senin olurum. Deliyim, gözü kara deliyim. Meyhaneci sarhoşum bu gece, aşığım aşık çal bu gece. Bir kadeh içiyoruz yine bu gece. Beklemiş sanki mübarek neyine güvendin evladım? Sıfır aldım yavrum, kaldır kollarını, teslim ol etrafın sarılır. Bir sağ bir sol.
Mazide kalacak. Kendinize çok iyi bakın. Adaletle kalın. İyi akşamlar.